Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz ve muhterem müminler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugünkü sohbetimizde İslam'da alışveriş adabı nasıldır? Bundan bahsedeceğiz. Bir ayet-i kerime ile inşallah konumuza giriş yapalım. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu la te'kulu emvalakum beynekum bil batili illa en tekune ticareten an taradin minkum ve la taktulu enfusakum innallaha kana bikum rahima. Sadakallahul azim. Ey iman edenler, karşılıklı rızaya dayanan ticaret hali müstesna, mallarınızı batıl, haksız ve haram yollar ile aranızda alıp vererek yemeyin ve kendinizi öldürmeyin. Allah size karşı pek merhametidir. İşte bu ayet-i kerime aslında insanların alışveriş adabına riayet etmeleri gerektiğini, mallarını haksız ve batıl yollarla birbirlerinden gasp etmemeleri gerektiğini bizlere ifade etmektedir. İmam-ı Gazali'nin bir sözüyle devam edelim. İmam-ı Gazali diyor ki, her sanat ve ticarette hile yapmamak farzdır. Müşteriye herhangi bir şekilde zarar verilmemelidir. Zarar veren her iş zulümdür. Zulüm ise haramdır. Her Müslüman kendisine yapılmasını istemediğini kafirlere de yapmamalıdır. Demek ki burada önemli bir düstur ortaya konmakta. Bize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi biz de bir başkasına yapmamalıyız. Kıymetli müminler, bir insanın dindarlığının, ahlakının belli olduğu yerlerden birisi de işte bu ticaretle, parayla olan ilişkilerinde belli olur. Örneğin bir keresinde Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yanında bir kimse övülüyordu. Ve Hazreti Ömer onların bu medhini duyunca onlara şu üç şeyi soruyor. Siz şu anda övmüş olduğunuz o kişiyle komşuluk yaptınız mı? Yolculuk yaptınız mı? Veyahut ticaret yaptınız mı diye sordu. Bu sefer o öven kişi dedi ki biz bunun hiçbirisini de onunla yapmamıştık. Bunun üzerine Hazreti Ömer dedi ki zannediyorum ki sen sadece o adamı camide Kur'an okurken başını salladığını gördün. Deyince adam evet doğrudur, ben adamı camide o halde gördüm diye cevap verince Hazreti Ömer de diyor ki o zaman o kişiye övgülerde bulunma, zira ihlas kulun boynunda asılı değildir. Demek ki bir insanın gerçek ahlakı onunla yapılan komşulukla, onunla yapılan yolculukla ve onunla yapılan ticaretle ortaya çıkmaktadır. Kıymetli müminler, bir insan hayatta hiçbir zaman sadece kendisini düşünmemeli. Kendisini karşıdaki insan yerine koyarak o şekilde hareket etmelidir ki kimseye zulmetmemiş olsun. Kazancımızın helal mi haram olduğuna dikkat etmemiz gerekir ve helal lokmayla beslenmeye, helal lokmayla çoluk çocuğumuzu geçindirmeye gayret göstermeliyiz. Çünkü ahir zaman alametlerden birisi de ne yazık ki insanların malın helal mi haram olduğuna dikkat etmemeleridir. Nitekim Buhari'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnsanlara öyle bir zaman gelir ki kişi malı helalden mi haramdan mı olduğuna hiç aldırış etmez. Kıymetli müminler, alışverişte uyulması gereken adab ve usullerden birincisi alırken ve satarken müsamahakar olmak gerekir. Kişi eğer ki satıcıysa parayı almak hususunda müşteriye kolaylık göstermeli. Fiyatı mesela biraz düşürerek biraz ikramda bulunmalıdır. Eğer ki kişi müşteri konumundaysa aldığı mal hususunda kolaylık göstermeli ve şartlarda aşırıya kaçmamalıdır. Yine kıymetli müminler, borç verildiği zaman borçlu sıkıntıdaysa müsamaha gösterilmeli. Borcunu ödemesi için mesela mühlet verilmeli. <coughs> Borçlu olan kişi de alacağını isteyen kişiye şiddet göstermemeli, onu oyalayıp sıkıntıya sokmamalıdır. Yani borcunu vadesinde ödemeye gayret göstermelidir. Kişi eğer ki alırken, satarken, alacağını isterken bu tür hususlarda kolaylık gösterdiği zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin duasına mazhar olacaktır. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir duasında şöyle buyuruyor. Allah o kişiden razı olsun ki sattığı zaman da, aldığı zaman da, alacağını istediği zaman da kolaylık gösterir buyurmuştur. Kıymetli müminler, borç vermek İslam'da üzerinde önem durulan konulardan birisidir. Borç vermek faziletli bir davranıştır. Tabii ki borç verildiği zaman eğer ki karşıdaki kişi borcunu ödeyemeyecek durumdaysa ona müsamaha gösterildi mi, mühlet verildiği zaman bu büyük bir fazilet kaynağı olur. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geçmiş ümmetlerin insanlardan birisi hakkında şöyle diyor. İnsanlara diyor borç veren bir tüccar vardı. Zor durumda kalmış birisini görünce çocuklarına onun borcunu affedin, belki de Allah bizi bağışlar derdi. Nihayet diyor Allah da onun bu davranışı sebebiyle o kişiyi bağışlamıştır. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki kıyamet günü Allah'ın arşının altında gölgelenmek isteyen kimseler darda kalmış olan borçlularına kolaylık sağlasın, onun borcunda indirim yapsın buyurmuştur. Muhterem müminler, borç vermek o kadar faziletli bir davranıştır ki bu konuda pek çok hadis-i şerif zikretmek mümkündür.
Örneğin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem borçla ilgili başka bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Diyor kişi birisine borç verdiği zaman o borcun vadesi gelene kadar o borcu veren kişi o parayı her gün sadaka olarak vermiş gibi sevap alır. Ve diyor borcun vadesi geldiğinde karşıdaki kişi ödeyemiyorsa ve bu kişi ona biraz daha zaman tanırsa bu sefer o zamandan itibaren o parayı her gün iki defa sadaka olarak vermiş gibi kendisine sevap gelmektedir. Yani kişi borç verdiği zaman büyük bir hayra nail olmaktadır. Bunun bilincinde olalım. Tabii ki burada dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da kişi borç aldığı zaman mutlaka o borcunu zamanında geri ödemeye gayret göstermelidir. Bile bile karşıdaki kişiyi zor duruma sokmamalı, borcunu vadesinde ödemelidir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki zengin olan kişinin borcunu geciktirmesi zulümdür buyurmuştur. Borç alırken, verirken yani usule, adaba riayet ederek bu işleri yapalım. Çünkü bu tür durumlarda suistimaller olduğu zaman insanlar arasında güven zedelemesi olur ve insanlar birbirlerine borç vermez hale gelirler. Bu da toplumda bir kargaşanın, kaosun hakim olmasına sebebiyet vermekte ve insanların mağdur olmasına bir zemin hazırlanmış olmaktadır. Kıymetli müminler, alışverişte, ticarette uyulması gereken bir diğer adab ise muamelelerimizde doğru ve dürüst olmamız gerekir. Satılan malın kusurları ve meziyetleri alıcıya olduğu gibi söylenmelidir. Eşyanın nerede yapıldığı, nerede yetiştiği ve benzeri hususlarda yalan söylenmemelidir. Ve satıcı olan kişi ben işte bu malı maliyetten daha düşük fiyata satıyorum gibi yalanlar söyleyip de karşıdaki kişiyi aldatma yoluna gitmemelidir. Yani malımızın kusurunu gizlemememiz gerekir. Bir araba satıyorsak, bir hayvan satıyorsak, yani ne aslında satıyorsak satalım, mutlaka o malın kusuru, gediği ne varsa bunları ifade edip o şekilde malımızı satma yoluna gitmeliyiz. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerde buyuruyor ki, satılan bir şeyin kusurunu gizlemek helal değildir. O kusuru bilip söylememek de kimseye helal olmaz buyurmuştur. Yine başka bir hadis-i şerifte Allah Resulü şöyle buyuruyor. Malının kusurunu gizleyene Allahu Teala gazap eder, melekler de lanet eder. Kişi malın iyi tarafını göstermek, kötü tarafını gizlemek gibi bir yanlışa düştüğü zaman bu yapmış olduğu zulüm ve hile olur. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde pazarda buğday satan bir köylünün yanına gitmiş ve elini o buğday çuvalının içine daldırmış.
Daldırınca da buğdayın alt kısmının ıslak olduğunu görmüştür. Ve adama bunun sebebini sorduğunda ise adam yağmurun yağması sebebiyle ıslandığını ifade etmiş. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun bu cevabına şöyle mukabelede bulunmuş. O zaman neden insanlar görsünler diye ıslak olan bu buğdayı üst kısma çıkarmadın diyerek bir cevapta bulunmuş ve bizi aldatan bizden değildir buyurmuştur. Yani kişi malında bir kusur, bir gedik varsa onu açığa çıkarmalı. Karşıdaki kişinin bunu bilmesi gerekir. Kişi dedik ticarette dürüst olmalı, samimi olmalı. Bir de karşıdaki kişinin bilgisizliğinden, tecrübesizliğinden faydalanarak malı ucuza da kapatma yoluna gitmemelidir. Bununla ilgili İmam-ı Azam Hazretlerinden aktarılan müthiş bir kıssa vardır. Bir keresinde bir kadın ipek bir kumaşı İmam-ı Azam'a getirir ve İmam-ı Azam'a satmak ister. İmam-ı Azam kadına malının fiyatını sorunca kadın 100 dirhem olduğunu ifade eder. İmam-ı Azam hayır, bu 100 dirhemden daha fazla eder diye bir cevapta bulunmaktadır. Kadın bu sefer bir 100 dirhem daha artırır ve 200 dirhem olsun der. İmam-ı Azam yine kabul etmez ve bu daha fazla eder. Kadın bu sefer bir 100 dirhem daha artırdı, 300 dirhem yaptı. İmam-ı Azam bu daha fazla eder deyince kadın İmam-ı Azam'a sen benimle alay mı ediyorsun diye karşılıkta bulundu. İmam-ı Azam böyle bir niyetin olmadığını kadına ifade etmiş ve dilersen bu işten anlayan bir kişiyi getir, fiyatı o takdir etsin der ve bu işten anlayan bir adam getirildiğinde o adam o kadının o kumaşına 500 dirhem para biçmiştir. Ve İmam-ı Azam o kadından o elbiseyi 500 dirhem karşılığında almıştır. İşte kişi böyle dürüst olmalı. Karşıdaki kişinin bilgisizliğinden faydalanarak malı ucuza kapatma yoluna gitmemelidir. Çünkü bunu yaptığı takdirde kazancı haram olacaktır ve o mutlaka o haram malın cezasını mutlaka bir gün çekecektir. Kıymetli müminler, alışverişte uyulması gereken bir diğer adab ve usul ise ölçü ve tartıda hile yapılmamalıdır. Bu bizzat Kur'an-ı Kerim'de yasaklanan ölçü ve tartıda hile yapmanın bir hüsran sebebi olacağı ayet-i kerimelerde ifade edilmiştir. Nitekim Mutaffif suresinde şöyle buyurulmaktadır. وَيْلٌ لِلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ اِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ وَاِذَا كَالُوهُمْ اَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ أَلَا يَظُنُّ أُولَٰئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Sadakallahul azim. Eksik ölçüp tartanların vay haline. Onlar insanlardan ölçerek bir şey aldıklarında tam ölçerler.
Kendileri başkalarına vermek için ölçüp tarttıklarındaysa haksızlık ederler. Onlar o büyük günde ki işte o gün insanlar alemlerin Rabbinin huzuruna çıkacaklar. Diriltileceklerini akıllarına getirmiyorlar mı buyurarak ölçü ve tartıda hile yapmanın büyük bir vebal olduğunu ifade etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda şöyle buyuruyor. Ölçü ve tartıda hile yapılınca mahsullerde noksanlık baş gösterir buyurmaktadır. Ticaretin kural ve kaidelerine riayet edilerek bir ticaret yapılmalıdır. Aksi takdirde kişi kıyamet günü bir günahkar olarak dirilebilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki: Ey tacirler guruhu! Tacirler kıyamet günü kabirlerinden facirler yani günahkarlar olarak kalkacaklardır. Ancak Allah'tan korkan, iyilik yapanlar ve doğru olanlar müstesnadır. Yapmış olduğumuz ticaretin bizi cehenneme, yüzüstü cehenneme atmaması için dürüst bir tüccar olmak icap etmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dürüst tüccarın makamını da şöyle ifade ediyor. Doğru ve emin tüccar peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraber olacaktır buyurmuştur. Dürüstlük insana her daim kazandırır. Kişi çok kazanma pahasına asla ve asla yanlışa düşmemelidir. Kıymetli müminler, alışverişte, ticarette uyulması gereken bir diğer adab ise alışverişte çok yemin etmekten kaçınmak gerekir. Doğru bile olsa kişi yemin etmekten kaçınmalıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yemin malın revacı sebebidir. Hakikatte ise malın ve kazancın mahvolmasına sebebiyet vermektedir. Yani kişi çok yemin ederek malını belki satır ama malın bereketini giderecektir. Kıymetli müminler, kişi malını şaşalı bir şekilde takdim edip yalan yeminlerle satmaya çalışmamalı ve bundan vazgeçmelidir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, üç sınıf insan vardır ki Allah kıyamet günü onlarla konuşmaz, onlara bakmaz, onları temize çıkarmaz, onlar için pek acıklı bir azap vardır. Ebu Zer Hazretleri diyor ki, ya Resulallah, peki o kişiler kimlerdir deyince Allah Resulü şöyle buyuruyor. Birincisi diyor, uzun elbiseler giyerek kibirli kibirli yürüyenler, İkincisi verdiği şeyi başa kakanlar. Üçüncüsü de yalan yere yemin ederek malını satanlardır buyurmuştur. İşte Allah Teala kıyamet günü işte bu insanlara iltifat etmeyecektir. İmam Gazali Hazretleri buyurur ki, malını yemin ederek beğendirmeye çalışan kimseye kıyamet günü merhamet edilmez. Kıymetli müminler, alışverişte uyulması gereken bir diğer adab ise kişi çarşı ve pazarlarda çokça sadaka vermeye gayret göstermelidir. Çünkü ticaret yapılan yerlerde çok sadaka vermek orada yapılan hataların, günahların kefaretine bir vesile olur. Mesela kişi satıcı bilmeyerek bir kişiyi aldatabilir. Bu tür durumlara karşı kişi sadaka vererek malını temize çıkarmaya gayret göstermelidir. Çarşı ve pazarlarda böyle sadaka verdiğimiz zaman malımızın temizlenmesine bir vesile olacaktır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Alışverişte vuku bulan lüzumsuz sözler ve yeminler olur. İşe şeytan ve günah karışır. Ticaretinizi sadaka ile karıştırınız, temizleyiniz buyurmaktadır. İşte sadaka vererek, zekat vererek o malımızın içindeki kiri temizlemiş olacağız. Yani bol bol sadaka vermeye gayret gösterelim. Kıymetli müminler, alışverişte uyulması gereken bir diğer adab ise alışverişte şahit tutmak ve onu yazıyla sağlama almak gerekir. Çünkü insanlar arasında ihtilafların çıkmaması için bu gerekli bir husustur. Bir ticaret yaptığımız zaman, bir alışveriş yapacağımız zaman mutlaka iki kişiyi şahit tutalım ve o yapmış olduğumuz alışverişi yazıya dökelim. Nitekim ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler, birbirinize belirli bir zaman için borç verdiğinizde onu yazın buyurmaktadır. Ticaret yani ağır bir iştir. Usulünü, adabını iyi bilmek gerekir. Aksi takdirde kişi kazancını haram yapabilir ve karnını ateşle doldurmuş olabilir. Kişinin ibadetlerinin kabul olması için, duasının kabul olması için kazancının helal olması, temiz olması gerekir. İşte ticaretin usulünü, adabını iyi bilip kazancımıza haram katmamaya dikkat etmemiz gerekmektedir. Kişi dürüst olduğu zaman, samimi olduğu zaman, kendisini karşıdakinin yerine koyduğu zaman bu ticaretinin bereketlenmesine de bir vesile olacaktır.
Yani dünya malına hırsla asla sarılınmamalıdır. Kişi dünya malına kendini kaptırdığı zaman hem dünyasında hem de ahiretini kaybedecektir. İnsanların haklarının üzerimize gelmemesi için elimizden gelen gayreti gösterelim. Cenab-ı Hak bizleri ticaretin usulünü, adabını bilen ve ona göre hareket eden kullarından eylesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu bir dua ile inşallah sohbetimize son verelim. Allah'ım bana helal rızık ve salih iş nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.